Malezya Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz yetmiş yedi iki yüz tipi yolcu uçağı, Kuala Lumpur'dan havalandıktan kısa bir süre sonra Vietnam hava sahasında radardan kayboldu. M H üç yüz yetmişin ortadan kaybolması ile radarda son görüldüğü bölge başta olmak üzere uçağın düşme ihtimali olan sahalarda arama çalışmaları başladı. Vietnam tarafından başlatılan çalışmalara kısa bir süre sonra Malezya, Çin, Singapur, Filipinler, Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya'da katıldı. Diğer ülkelerde uydular aracılığıyla bölgeyi taramaya başladı. Havadan, denizden ve karadan başlatılan arama çalışmalarında kayıp uçaktan haber alınamayınca akıllarda birçok soru işaretleri belirdi. Komplo teorileri üretildi. Aramalar sürerken uçağın pilotları hakkında iddialar ortaya atıldı. Kaptan pilot Zahari Şah'ın Malezya eski başbakanlarından Enver İbrahim hayranı olduğu ve başbakanın hapse mahkum edilmesine kızdığı için uçağı kasten düşürdüğü iddiaları komplo teorilerinin başlangıcı oldu. M H üç yüz yetmişi arama çalışmaları on ülkenin katılımı ile Malakka Boğazı ve Malezya'nın batı kısımlarına odaklanırken, bölgede uçağa ait olabileceği iddia edilen deniz üzerindeki yağ tabakası ümitleri boşa çıkardı. Uçağa iki kişinin sahte pasaport ile bindiği ve bu kişilerin terörist olduğu iddiaları dikkatleri bu yöne çevirse de araştırmalar bu senaryoyu da boşa çıkardı. Malezyalı sivil havacılık şefi Azharuddin Abdulrahman, uçağa sahte isimle binenlerden birisini İtalyan milli takımı forması giyen siyahi futbolcu Mario Balotelli'ye benzetmesi dikkatsiz açıklamaların en ilginçlerinden biriydi.
Uçağa sahte isimle binen Delavar Seyed Muhammed Madreza ve Puriya Nur Muhammed Mehrdad isimli İranlı yolcuların hem siyahi hem de herhangi bir terör bağlantısı olmadığı anlaşılınca bir teori daha sona erdi. Kayıp uçağı arama çalışmaları sekiz on dört Mart tarihlerinde ilk arama bölgesinde devam ederken aramaya katılan ülke sayısı on üçe çıktı. Bölgede aramaya katılan gemi ve uçak sayısı seksene ulaştı. Arka arkaya gerçeği yansıtmayan şüphelerden sonra bu kez uçağın yolcuları arasında bulunan Çinli iş adamlarının isimleri ön plana çıktı. Pei Dong Wang, Zijun Chen, Zigong Zheng ve Li Ying isimli yolcuların Jacob Rothschild'e ait yarı iletken işi yapan Freescale Semiconductor firmasının patent ortakları olduğu iddiası ortaya atıldı. İddiaya göre ortaklık anlaşması uyarınca beş ortaktan dördü ölürse tüm patent Rothschild'in firmasına geçecekti ve uçak bu yüzden düşürüldü. Bu iddia en uzun süre gündemde kalanlar arasında yer aldı. Asya Pasifik bölgesinin önemli ülkelerinden biri olan Malezya'nın eski başbakanı Mahathir Muhammed tarafından Lahey'deki Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'ne alternatif olarak kurulan ve George Bush, Tony Blair, Dick Cheney, Donald Rumsfeld ve eski başsavcı Alberto Gonzales gibi isimlerin yargılandığı Kuala Lumpur Savaş Suçları Mahkemesi yüzünden Malezya'ya gözdağı vermek için uçağın batılı güçler tarafından düşürüldüğü iddiaları da uzun süre konuşuldu. Rusya medyasında yer alan iddiaya göre ise Malezya uçağının hiç lakaplı biri tarafından kaçırıldığı ve rehinelerin Pakistan'da yer altında tutulduğu ileri sürüldü. Bir komplo teorisi de Malezya'da yayınlanan The New Straits Times gazetesinde çıktı. Haberde uçağın okyanusa düşmediği ve bilinmeyen bir yere güvenli bir şekilde iniş yapmış olabileceği iddiası yer aldı. Havadan, karadan, denizden ve uydular aracılığı ile uzaydan devam eden dünyanın en kapsamlı aramasında günler geçmesine rağmen ilerleme kaydedilemezken uyduların tespit ettiği deniz üzerinde yüzen parçaları uçaklar bir türlü bulamadı. Tayland uyduları tarafından tespit edildiği açıklanan okyanus üzerinde yüzen üç yüz parçalık enkaz görüntüsünden de bir netice alınamayınca enkaz parçalarını gören ve dünyayı her saniye izleyen uyduların dev uçağı izleyememesi soru işaretlerinin artmasına neden oldu.
Ortadan kaybolmasından sonra uzaylıların kaçırmış olabileceği dahil hakkında birçok teori üretilen uçakta bulunan yolcuların hesabından para çekilmesi şok etkisi yarattı. Kayıp uçakta bulunan dört yolcunun hesabından yaklaşık yüz on bir bin Malezya ringiti, yani otuz yedi bin dört yüz altmış yedi Avustralya doları çalındığı ortaya çıktı. Hırsızlığı yapan biri banka çalışanı, iki kişi yakalandı. Uyduların tespit ettiği muhtemel enkazların bulunduğu bölgelerde başlatılan havadan arama çalışmalarında da bir sonuca ulaşılamayınca, Nisan sonunda havadan yapılan aramaların sona erdiği açıklandı. Batı Avustralya'nın başkent Perth'in güneyindeki havadan arama çalışmalarında dört buçuk milyon kilometre karelik alan Avustralya, Yeni Zelanda, Malezya, Japonya, Güney Kore, Amerika, İngiltere ve Çin'e ait uçaklar tarafından tarandı fakat sonuç alınamadı. Havadan yapılan arama çalışmalarından sonuç alamayan ülkeler, Güney Hint Okyanusu'nda arama çalışmalarına katılan Avustralya'nın Okyanus Kalkanı isimli gemisinin okyanus dibinden sinyaller alması ile bu kez de okyanus tabanına odaklandı. Aramalar sinyallerin geldiği bölgede yoğunlaştırıldı ancak bir süre sonra sinyallerin uçağa ait olmadığı açıklandı. Aramalar daha güneye kaydırıldı. Bilim adamları tarafından Malezya uçağının düştüğüne inanılan Güney Hint Okyanusu'ndaki yeni arama bölgesine yoğunlaşan çalışmalarında deniz radarları ile donatılan Bluefin yirmi bir isimli insansız denizaltılar okyanus dibine yollandı. M H üç yüz yetmiş sefer sayılı uçağın kaybolmasından bu yana sürdürülen arama çalışmalarının sonuncusu olan deniz tabanını insansız denizaltılarla tarama yönteminde de henüz bir sonuç alınamadı. Okyanus tabanının üç boyutlu haritaları çıkartılarak devam eden çalışmaların ne zaman ve nasıl sonuçlanacağı bilinmiyor. Buraya kadar her şey bildiğiniz gibiydi. Tüm çalışmalar sonuçsuz kalmış ve uçak bulunamamıştı. Şimdi ise bu olayın ilginç tarafını sizlere anlatacağız.
Aslında uçağa ait olduğu söylenen parçalar bulunmuş ve bunların kaybolan Malezya uçağına ait oldukları yetkililer tarafından doğrulanmıştı. Sonra her ne olduysa uçağın hiçbir zaman bulunamayacağı açıklandı. Amerikalı ve Avustralyalı yetkililer arama çalışmalarının sonlandırıldığını açıkladı. Peki bu karar neden alındı ve neden uçaktan ümit kesildi? Ulaşabildiğimiz gizemler şu şekilde. Kamuoyunda pek bilinmeyen bir gerçek var. Malezyalı yetkililer Japon bilim adamlarından bu konuda destek istediler. Çünkü uçağın dünya dışına çıkmış olabileceğinden şüpheleniyorlardı ve medyaya yansıtılmıyordu. Japon bilim adamları çeşitli çalışmalar yaptılar. Daha sonra Tokyo Üniversitesi Zaman Anomalileri Laboratuvarı'ndan fizikçiler şöyle bir açıklama yaptılar. Uçak bir şekilde zaman kanalına girmiş, geçmiş ve gelecek arasında halen sürükleniyordu. Ya da geçmişte bir yerlere inmiş, orada yaşamaya başlamışlardı. Bu iddia bize inanılmaz gelse de onlar ciddiye aldılar ve tarihçilerle birlikte araştırmalar yaptılar ve bakın nelere rastladılar. Einstein'a göre zaman aslında akmıyor. Geçmiş, gelecek ya da bugün arasında hiçbir fark yok. Gerçekte biz zaman tünelinin içerisindeki bir noktada bulunuyoruz ve bizim şu anı algılayan bilincimiz zamanı hareket ediyormuşçasına göstererek aslında bizi yanıltıyor. Çünkü fiziğe göre zaman bir çizgi değil, bir noktadır. Bizim geçmiş ya da geleceğimiz onda aynı anda mevcuttur. Yani zamanda kaybolduğu iddia edilen bu uçak geçmişte belki de görünmüştü. Ve kim bilir, biz de bunu tarih kitaplarından okumuştuk. Derken tarihçiler bir şeyler buldu. Antik çağda Hindistan'da beliren bir nesne, kaybolan Malezya uçağıyla çok keskin benzerlikler gösteriyordu. Duvar çizimlerinden ve kalıtlardan anlaşıldığı üzere bu devasa kuşun karnından iki yüz otuz dokuz tane tanrısal varlık çıkmıştı. Malezya uçağında da mürettebat dahil iki yüz otuz dokuz kişi vardı. Çok ilginç değil mi? Antik çağdan günümüze kadar Alevli Kuş isimli çizim, belki de günümüzden antik çağlara giden Malezya uçağını anlatıyordu. Kim bilir, belki de doğrudur. Çünkü zamanda kaybolan ilk uçak değil. Diğer kayıp uçak vakaları için Bermuda Şeytan Üçgeni isimli videomuzu izleyebilirsiniz.
Ben Güneş Aktüs. Ersan Joan kanalından hepinize sevgiler. Sizler için yeni videolar yüklemeye devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi Facebook hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.